Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, benim motorumuz R K S des yüz yirmi beş. Bu motor bildiğiniz gibi R K S Premium bayilerde satılan bir motor. R K S'nin getirmiş olduğu son dönemlerdeki premium modeller premium bayilerinde satılmakta. Ben de bu motorumu bir premium bayisinden aldım. Hangi bayiden aldım? Antalya iki tekerli premium bayisi var. Aspendos Bulvarı'nda, hemen hava alanı yoluna çıkışta az geride Aspendos Bulvarı adresinde. Oradan bizzat kendim giderek beğendim, aldım. Şimdi e, premium modelde bu versiyon kampanyası var. elli dört bin lira peşin fiyatlı. İşte üç taksit olanı var, altı taksit olanı var. on bin lira peşinat veriyorsunuz. Geriye kalan miktarı altı taksitte bölerek tahsil ediyorlar. Bu da bir avantajdır. Şimdi e, premium bayilerinde bununla birlikte diğer modeller de var. Diğer versiyon modeller. Gerçekten ben hepsine baktım, inceledim. Gerçekten güzel motorlar. E, R K S bildiğiniz gibi son dönemde Q J motorların e, komple montajlı, Çin montajlı motorlarını getiriyor. Bir de Zontes markanın ürünlerini getiriyor. Gerçekten ikisi de kaliteli motorlar, güzel motorlar. E, fazlaca sorun yaşanacağını ben zannetmiyorum. E, zira ben bu motoru birkaç gün, iki gündür kullanıyorum. Cuma günü ben bu motoru aldım. Cumartesi günü resmi işlemlerini yaptırdım. İki gündür işte kullanıyorum. Bugün pazar. E, kullandığım süre içinde herhangi bir eksisine rastlamadım arkadaşlar. Gayet konforlu, gayet güzel, e, torklu bir motor, sessiz bir motor. Yani gaz tepkimesi çok iyi. Motorun yere tutunması çok iyi. Şu ön tarafın ağırlık dengesi çok iyi. Hani arka tarafı ağır, ön tarafı hafif gibi bir olay yok. Gerçekten motorun her tarafındaki ağırlık çok dengeli. Yani siz bunu kullanırken hissediyorsunuz. Bu rahatlığı, bu güveni size veriyor arkadaşlar bu motor. Motorun tanıtımıyla alakalı bilgilere geçmeden önce halen YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen alt butondan abone olmanızı isterim. Bildirim zilini açın. YouTube'a attığım her videoda haberiniz olsun. İzlediğiniz videolara da beğen yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu motorla alakalı şöyle yüzeysel teknik bilgiler geçeceğim. Onları da dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. Gerçi bu motorun tanıtımlarında ince ince, detay detay tanıtım videoları var ama hani bir de benden dinleyin. Bunları anlatmaya gayret edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen motorun teknik özelliklerinden bahsedeyim. Bu bildiğimiz yüz yirmi beş C C bir motor. dokuz buçuk beygir gücümüz var. on Newton metrede torkumuz var arkadaşlar bu motorda. E, yüz yirmi beş C C bandında bu güç gayet yeterli. Ben kullanıyorum zaten. Bana göre tepkileri falan da gayet güzel. Torklu bir motor. Yani bindiğinizde bunu hissettiriyor yani motor. Şimdi motorumuzda on iki inç jantlarımız var. Hem önde hem arkada. Cordial marka Çinli lastik takılmış. Önde doksan doksan on iki lastiğimiz var. Arkada yüz seksen on iki inç lastiğimiz var. Arka frenimiz disk fren. Yine ön frenimiz disk fren kullanılmış. Ee, C B S fren sistemimiz de var ayrıca. A B S maalesef bu motorumuzda yok. Şimdi ön farlarımız falan gayet güzel. L E D far. Yani aydınlatmasını falan ben çok beğendim. Gece sürüşü falan da yaptım ben. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel aydınlatıyor. Aynalarımızın görüş açısı falan da gayet güzel. Dışa doğru sağ sol eğimleri gayet güzel. Frenlerimiz çok iyi. Yani frenlerde hiçbir sıkıntı yok. C B S fren sistemi gerçekten güzel işliyor bu motorda. Önden görünüşümüz böyle arkadaşlar. Gayet şık bir motorumuz. Şimdi selemizin yüksekliği yerden gayet iyi. yedi yüz yetmiş beş milimetreydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani koltuk çok rahat, geniş bir koltuk. Artçı için de gereken yerimiz mevcut zaten. Artçı için basamaklarımız böyle asılıp kapatıyorsunuz. Yan ayaklığımız kısa. Bakın gayet işlevsel.
Yan ayaklığa motoru aldığımızda böyle hafiften sola doğru eğiliyor. Hani o da gayet güzel yani. Orta sehpamız bakın motor bloğunun hemen altta biraz arka tarafına konumlanmış. Orta sehpaya motorumuz çok güzel dengeli alınıyor. Hani bir güç sarfiyatınız olmuyor. Bu neden kaynaklı? Bakın arka tarafta e, mesafe payımız çok az. Yani hafif arka tarafı. Motorun orta sehpaya aldığımızda ön tarafı bayağı bir ağırlık ön tarafa gelmiş. Yani bu manada bu motor iyi arkadaşlar. Motor bloğunu görüyorsunuz. Motor bloğumuz S Y M'den mi alınma diyeyim bilmiyorum. Yani varyatörü sökmediğim için, hani kayış ölçüsüne, varyatörlere falan bakmadığım için bir şey diyemiyorum ama gayet verimli bir varyatör yapısı var gibi hissediyorum ben. Amortisörümüz sol tarafta tek. Böyle kalın bir amortisör kullanılmış. Bu da bence yeterli. Koruma demirlerimiz böyle buradan demir montajlı, gayet güzel, sağlıklı. Hava filtremiz burada küçük ebatlı. Ee, bu da işini yapan bir hava filtresi diyebilirim. Evet. Kaliperimiz burada. Fren diskimiz hemen sağ tarafta. Frenleri beğendiğimi zaten söylemiştim. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel tutuyor. Çamurluğumuz burada. Gayet sağlıklı. Oynaması falan olmuyor. Egzozumuz böyle bu şekilde. Gayet şirin, güzel. D E S yüz yirmi beş yazımız burada. Arka stoplarımız falan led arkadaşlar. Bakın gerçekten güzel görünüyor, hoş görünüyor. E, plakamızda sıfır yedi boom oldu, üç yüz seksen bir. Bu da hoşuma gitti yani. Çanta demirinden bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, çanta demirimiz şurada plastik aksam var. Bu ses önleme amaçlı gayet güzel. Bakın çanta demiri gayet güzel burada duruyor. Ee, burada vidalama dişlerimiz falan var. Yani civatayı direkt attığımızda buralardan, e, vidalama yapabileceğiz. iki, dört, altı tane gayet şık ve güzel. Aynı zamanda da işlevsel yani. Ben hemen selemize böyle üç D kılıf aldım. Gayet güzel oldu. Bu ince yapılı, e, bir sele kılıfı. O sert olanlardan değil. Hani kullanımı falan da gayet güzel. Sıkıntısı olmayacaktır. Kontağımız manuel arkadaşlar. Böyle çevirdiğiniz zaman manuel olarak kullanıp sunuyor size. Yani anahtarımız, uzaktan kumandamız vesaire yok. Şimdi burada da askı aparatımız var. İstemediğiniz zaman kapatıyorsunuz, istediğiniz zaman açıyorsunuz. Bu da gayet işlevsel. Bakın ayak koyma yerimiz ne kadar geniş. Bu da gayet hoş, güzel. Buraya hani şöyle geniş bir kutu attığınızda sığmama gibi bir derdiniz yok yani. Olmayacak. Bu da gayet güzel. Ee, burada iki adet gözümüz var. Hani buralara su koyabiliriz. İşte ufak tefek şeylerimizi, cep telefonumuzu koyabiliriz. Buralarda gayet kullanışlı olmuş. Şurada U S B girişimiz var. Buradan telefonumuzu şarj edebiliriz. Elciklerimiz falan gayet güzel. Bakın benim hoşuma gitti. Burada denge topuzlarımız falan da var. Bunlar da gayet işlevsel. Hani hiçbir sıkıntı yok. Aynalarımızın yapısı böyle. Gayet açıları falan iyi. Görüşü falan gayet güzel. Uzun hüzmeli far, kısa hüzmeli far, sinyalimiz, kornamız, elektrik devre kesicimiz, dörtlü flaşörümüz, marş düğmemiz, ön frenimiz, arka frenimiz. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi motorumuzu çalıştıralım arkadaşlar. Kontağımızı açtık. Ekranımız geldi. Biraz bekliyoruz pompa hatta benzin bassın diye. Evet. Motorumuzu çalıştırdık. Gayet güzel. Ee, bunda marş motoru olduğu için arkadaşlar sessiz çalıştırmamız yok ama marş hemen alıyor. Bir sıkıntısı yok. Hani öyle cayır cayır marş sesi almıyorsunuz bu motordan. Göstergemiz böyle arkadaşlar. Şimdi burada kilometre hız göstergemiz var. Motor devir saati göstergemiz var. Akü voltmetremiz var. Total kilometremiz var. Ee, şeyi buradan ayarlayabiliyoruz. Burada set uzun bastığımızda şuradan e, trip metre veya total metre arası geçiş yapabiliyoruz. Hani göstergemiz böyle. Şimdi sele altını böyle açıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda selemiz açıldı zaten. Sele altına ben eşyalarım falan var. Böyle derinlemesine derin bir sele altı hacmimiz var. Hani böyle geniş falan değil ama e, çoğu skuterde olduğu gibi bu da yeterli miktarda diyebiliriz. Hani buraya bir full face kask, kask sığmayacaktır ama hani belki yarım çene kaskları küçüklerinden olanları belki alabilir. Bilemiyorum.
Ee, şimdi depomuz burada arkadaşlar. Depomuzun e, dokuz litre olduğu yazıyor hani resmi verilerinde. Yalnız bunu bilemiyorum. E, ben ilk benzin aldığımda altı buçuk litrelik bir benzin aldım. Hani içeride ne kadar benzin vardı onu bilemediğim için bir şey demiyorum. Zaten ben ilk benzinimi aldığımda depoyu tam doldurdum. Demire kadar, orta demire kadar. Bunun yakıt testini yapacağız. Ne kadar yaktı? İşte depomuz ne kadar benzin aldı? Bunun e, net verilerini görürüz arkadaşlar. Şimdi bu motorda arkadaşlar dikkatimi çeken şeylerden bahsedeyim. Bakın motorumuzun dizaynı gayet güzel. Şimdi e, burada yük dengesi, ağırlık dengesi hem öne hem arkaya verilmiş. Hani önü hafif, arkası ağır gibi değil. Yani önde ne ağırlık varsa arkada da o ağırlık var. Hani ön tarafı böyle hafif gibi falan hissetmiyorsunuz. Yani motorun önünün de yere sağlam bastığını hissiyatını veriyor. Bu manada hiç motorda ağırlık dengesinde hiçbir sıkıntımız yok. Bakın adamlar özellikle şundan bahsedeyim. Şimdi motor bağlantı, şase bağlantı kulağında bakın buraya ara aparat kullanmışlar. Bu aparatı burada kullanmanın avantajı arkadaşlar, bakın motor bu kadar geride. Yani bu motorun düşünsenize şuradan ana şaseye bağlandığını düşünün. Bu varyatör kapağı tam boğazına kadar girecek. Yani bu bu demek. Şimdi varyatör kapağında işlem yaparken bunu da çok rahatça yapacaksınız. Şuradaki ara aparat da e, motorun sallantısını, vibrasyonunu, bunun gibi şeylere engel olacak. Yani bu motorlarda kullanılması bence çok önemli bir şey. Hani bu motorda kullanılmış, gayet de güzel olmuş. Bunu zaten motoru kullanırken hani motorun gidişinden, vibrasyon yapmayışından çok net olarak anlıyorsunuz. Hani ben onu hissettim zaten. Ee, ikinci olarak da bakın şu ayak basma yerimiz gerçekten uzun böyle. Ara mesafemiz var. E, motor bloğumuz dediğim gibi geride. Hani şu seleyi açtığımızda şu subap ayarı yapılacaksa önde bayağı bir mesafe olduğunu düşünüyorum. Gerçi ben seleyi açmadım da. Hani orada darlık, elimizin sığmaması, ayar yapamama gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Dediğim gibi şu aranın da açık olması e, büyük paketleri buraya atacağımız anlamına gelir. Bu manada da burada çok rahatça işte çantamızı, paketimizi, kutumuzu veya buraya bir damacana su atsanız hani o on dokuz litrelik o bile sığar yani. O yüzden bu özellikleri gayet iyi arkadaşlar.
Motorumuzda durum böyle arkadaşlar. Şimdi şurada kamera yerimiz var ama kameramız tabii ki burada bağlı değil. Hani bu ileriye dönük opsiyonel olarak konmuş bir şey sanırım. Ha, burada da kamera çok mu gerekli bir şey? Ya değil zaten. Motovlogcular ne bileyim aksiyon kamerası kullanıyorlar. Kasta bağlı. Yani oranın da çok çok gerekli olduğunu ben düşünmüyorum. Dediğim gibi motor hoşuma gitti. Gayet güzel. Ağır, ağırlık çok dengeli. Gidişi, torku çok güzel. Hani motor yere basarak gidiyor. Böyle ben hafifim kayacağım. İşte şuradan kenara doğru atayım, gideyim. Yani öyle bir şey hissettirmedi bana. Ee, bu motoru keyifle kullanacağımı düşünüyorum. Şimdi bu motoru tabii ki yakıt olarak işte deponun kaç litre olduğunu ya da yüz kilometrede şehir içi sarfiyatı nedir? Bunları net olarak aldığımda e, videoları gelecek arkadaşlar. Bunu ben bir de ilk yağını falan hani e, garantiden serviste yaptırmayı düşünüyorum. E, ne olur ne olmaz, belki bakarsınız bir yerde bir enjektör sıkıntısı olur veya elektriksel bir sıkıntı olur gibi gibi. O yüzden e, garanti kapsamında motoru tutmak belki avantaj olabilir. Ha biz bunun yağını da değiştiririz, sıkıntı değil de işte o manada dediğim gibi garantiden bir yağını değiştirmek gerekiyor. En azından hani garantisi açılsın, devam etsin. Durum böyle arkadaşlar bu motorla alakalı. Motoru kullanalım, binelim. Ee, işte ileriye dönük bu motorla alakalı yine anlatırım. Eksisi var mı? Hani eksisi olursa söylerim mutlaka ama şu an itibarıyla motorumuz zaten on beş kilometrede. Hani rodaj sırasında kullanacağız. Ben rodaj süresinde gerektiği gibi kullanacağım. İşte nedir? yedi bin devri geçmeyeceğim. Ee, ani gazlamalar yapmayacağım. Sürekli değişken hızlarda kullanacağım. Zaten şehir içinde öyle kullanım yapıyorsunuz. İşte kilometremizde nedir? kırk, elli, altmış, yetmiş en fazla. O civarlarda bir kullanımla bu motorda devam edeceğiz arkadaşlar. Motorla alakalı sorularınız varsa yanıtlayayım arkadaşlar. Veya bu motordan kullanıcı arkadaşlar varsa hani sorunlar yaşadılar mı, işte beğeniyorlar mı, beğenmiyorlar mı, eksi yanları var mı? Hani bunlardan da yorumlarda bahsedebilirler. Ee, ben de dediğim gibi zaman ve süreç içinde kullandıkça eksi bir şeyler yaşarsam mutlaka haber edeceğim. Videoları gelecek. Bahsedeceğim yani. Ee, motorla alakalı şu anlık anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Ha motoru ben nereden aldım arkadaşlar?
Premium bayisi var. İki tekerli. Ee, Aspendos Bulvarı bu havaalanı yoluna çıkarken hemen az geride solda büyük bayi. Orada e, R K S'nin premium diğer modelleri de var. Bu, bu da D S yüz yirmi beş de o premium modellerden bir tanesi. Ee, iki tekerli mağazasına, bayisine gidip bu motoru görebilirsiniz, incele, inceleyebilirsiniz veya diğer motorlarına da bakabilirsiniz. E, fiyat olarak ben bunu altmış bin liraya aldım. Yani geliş maliyeti o oldu. on bin lira peşin verdim. elli bin lirayı da dokuz takside böldürdüm. Bu şekilde bir alımım oldu. İşte nedir? üç bin sekiz yüz lira bunun sigortası tuttu. bin yüz otuz dört lira ruhsat parası çıktı. iki yüz otuz dört lira mı ne plakaya verdim. üç yüz on dört lira da vergisi var bunun ikinci altı aylık. Onu ödedim. Yani e, altmış beş bin liraya falan bana gelişi oldu aşağı yukarı. Şimdi eski motorumdan da benim sigorta geri almam oldu. Hani onu e, üç ay kullanmışım. dokuz aylık bir alacağım vardı. iki bin altı yüz lira oradan aldım. Yani bu motorun bana gerçek manada maliyeti altmış iki bin beş yüz lira civarında oldu. E, bu paraya göre diyorum ki arkadaşlar, bu fiyat performans ürünü gerçekten uygun fiyatlı. Hani şu özelliklerde bir motor e, gayet uygun fiyatlı, kaliteli bir motor. Ben beğendiğimi söyledim. Bu manada sıkıntı olacağını da sanmıyorum arkadaşlar. Bakalım kullandıkça görürüz zaten eksileri var mı? Ya da bize ne yaşatacak zaman içinde. Ee, ben almış olduğum motorlardan hiçbir sıkıntı yaşamadım. Sadece Strada, Mondial Strada hariç. Mondial Strada'da ne oldu? sekiz yüz kilometrede sıvı soğutma sistemi hararet yaptı arkadaşlar. Hani o hararet sorunu gerçekten illallah dedirttirdi yani. Ondan sonra ne yaptık? İşte servis mervis olayları, orada bir sonuç alamadık falan. İşte sonra gel. İşte motor şu kadar zamanda çıkmaz. Şu yapılacak, bu yapılacak. Ivırdan zıvırdan işler. Ondan sonra ne oldu? Biz servise yaptırmak, motoru aldık. Kendimiz yaptık arkadaşlar motoru indirerek. Ne yaptık? Üst kapak alt contayı değiştirdik. Ondan sonra motorumuz halloldu zaten. Ama kendimiz yaptık dediğim gibi. Yani bir tek o Mondial Strada'da hararet sorunu yaşadım. Ondan sonra da zaten motorumu yaptıktan sonra e, yaklaşık on gün içinde motorumu sattım. Böyle bir olay yaşadık Mondial Strada. E, diğer motorlarımda ben Allah'a şükür hiçbir sorun, sıkıntı yaşamamıştım. Bu motorla da Hiçbir sıkıntı yaşa- yaşayacağımı düşünmüyorum. Yani performans olarak, şekil olarak, konfor olarak gayet ben bu motoru beğendim. İnşallah bu motorla alakalı bir sıkıntımız olmaz da bineriz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. İşte yeni motorumdan bahsettim. Kaça aldığımdan bahsettim. Nereden aldığımdan bahsettim. Sorularınız olursa dediğim gibi sorular kısmında yanıtlayayım. Tekrardan başka içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.